Bekliyoruz. İmamoğlu hakkında açılan iki soruşturma kapsamında bugün ifade verecek. Peki bu soruşturmalar neydi? yirmi Ocak'ta yaptığı konuşmada İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek Gürlek'e yönelik sözleri nedeniyle hakkında jet soruşturma açılmıştı İmamoğlu'nun. Tam bir hafta sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi Saraçhane Başkanlık binasında yaptığı turbun büyüğü basın toplantısında da bir bilirkişiyi kamuoyuyla paylaştığı için henüz daha kürsüden inmeden İmamoğlu hakkında soruşturma başlatılmıştı ve bugün bu iki soruşturma kapsamında ifade verecek İmamoğlu. Yanımızda C H P Milletvekili Mahmut Tanal var. Evet Sayın Tanal, nasıl değerlendiriyorsunuz süreci? Sadece siyasiler değil, basın olsun, sanatçılar olsun, bir yargı tartışmalı yargı kararlarının olduğu bir süreçteyiz.
Şimdi e, benim iki şapkam var. Birinci şapkam tabii şu anda milletvekilim, siyasi şapkam. İkinci şapkam hukukçuyum, bir avukatım ben. Ceza hukukunda bizim ceza hukukunda rahmetli Sulhi Dönmezer gelirdi. Pratik ceza hukukunda sınavlarda o dönem böyle çoktalı seçmen seçme sınavları olmazdı, olay gelirdi. İşte efendim Ekrem İmamoğlu'nun bu sarf ettiği sözler eğer ceza hukuku anlamında bu soruşturmayı gerektirir mi şeklinde bir soruyu hocalar sormuş olsaydı, evet soruşturmayı gerektirir denilen tüm öğrenciler sınıfta bırakılırdı. Ceza hukukunda derse geçemez. Yani onun için rahmetli Sulhi Dönmezer'in öğrencisi olsaydı bu soruşturmayı başlatan Cumhuriyet Savcıları, ceza hukukunda sınıfta kalabilecek olan kişiler maalesef bugün Türkiye'yi işte getirdikleri hale bakın. Yani ben on iki Eylül'de de o dönem lise son sınıf öğrencisiydim. on iki Eylül'de bu hukuk yoktu. on iki Eylül hukukundan geriye gidilmiş durumda. Bu soruşturma siyasi bir soruşturma. Bu soruşturma hukuki bir soruşturma değil. Burada artık siyasi mecralarda e, iktidar sürekli bir oy kaybına gidiyor. Ve bu oy kaybının e, gittiği gibi ve mesele şu anda annemiz burada. Yani anne sen niçin geldin buraya? Şimdi ne arıyorsun burada? Yani hayatında hiç bu şekilde gittin mi böyle destek için birilerine?
Gitmedim.
Gitme. Niye? Seni buraya getir.
Böyle bir şey görmedim.
Bakın halkı konuşturdum. Bakın. Evet söyle anneciğim.
Gö- gö- görmedim. Böyle bir yere de gitmedim. E, ve çok üzülüyorum. Çok çalışkan, çok akıllı, her şeyi güzel yapan, düzgün yapan, insanlara yaklaşan, millet aç, millete yardım eden, ne diyeyim yani benim okumuşluğum yok. Çok seviyorum onu, çok değer veriyorum. Açız, biz de açız. Ben emekli değilim. Bir emeklinin eline bakıyorum. Ben burada, benim şeyim geçti, torunlarım için buradayım.
Peki yani şimdi Ekrem Başkan'dan bu iktidar ne istiyor? Bakın vatandaş ne, dert sorun bu işte esasen. Buyur anneciğim. Devam edin.
Ekrem Başkan ne isteyecek? Kıskanıyor onu.
Yo yo iktidar ne istiyor Ekrem Başkan'dan?
E, nasıl yani?
Çalıştırmıyorlar. Ne?
Çal- çalıştırmıyorlar, körlüyorlar, aşağı almak istiyorlar. E, başarılı olan bir başkanı önünü kesmek istiyorlar.
Başarılı olan bir başkanı önünü kesmek istiyorlar. İşte hani işin, işte işin gerçeği bu.
Evet, evet.
Bakın yani bu
İş yaptırmıyorlar. Niye onu buraya getirip işini yapsın, bırakın çalışsın. Yazık günah değil mi?
yani burada aslında işte konuşulması gereken konu, bak annemiz ne diyor? Vatandaş aç perişan, yoksulluk, sefalet var. Bu konular Türkiye'de konuşulmasın diye yapay gündemlerle, yok sanatçılarla, yok efendim televizyoncularla, yok efendim belediye başkanlarıyla e, bu şekilde gündemi değiştiriyorlar. Bu bir siyasi mühendisliktir aslında. Ve bu yargının siyasallaşması nedeniyle aslında bu soruşturmalar yapılıyor. Eğer Türkiye'de yargı siyasallaşmamış olsaydı bugün bu soruşturma yapılmamış olacaktı. Yargının siyasallaşmasının sonuçları nedir? Ülkede liyakat olmaz, ülkede eşitlik olmaz, ülkede adalet olmaz, ülkede yatırım olmaz, ülkede ilerleme olmaz, ülkede gelişim olmaz. Onun için Türkiye'de tarafsız ve bağımsız yargıya ekmek, su, hava gibi ihtiyaç var. Yani burada aslında güzel bir slogan var. Ee, ne deniliyor? Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet deniliyor. Yani onun için e, bu şu andaki uygulamalar Profesör Doktor Şeref Gözübüyük'ün yönetim hukuku kitabında deniliyor. Faşizmin özelliklerini anlatırken Türkiye'deki bu son dönemlerde yapılan bu uygulamalar faşizmin uygulamalarıdır aslında. Demokrasiden geriye gidiyoruz. Demokrasinin, hukuk devletinin, hukukun üstünlüğünün olduğu bir ülkede yargı siyasallaşmaz ve Türk yargısı güzide kurum, hepimizin kurumu ama bu kurumumuzu hiç kimsenin bu şekilde itibarsızlaştırmaya hakkı yoktur. Bir an önce Türklaşma evresinden kopup tarafsız, bağımsız bir yargıya dönüşmesi lazım. Devletleri, ülkeleri adaletsizlikle yıkarsınız. Tankla, topla, tüfekle yıkamazsınız. Onun için bizim tek kıblemiz olmalı. O da adalet, adalet, adalet olmalı.
Sayın Tanal, teşekkür ederim. Evet Bilge Yurttagülen. Burada kalabalık her geçen dakika artıyor. İlk geldiğimizde ilk saatlerde saat sabah sekiz gibi polis bariyerleri biraz daha gerideydi. Şimdi buraya kadar uzanmış durumda. İğne atsanız yere düşmeyecek bir